Yine karşınızdayım. Bugün Spleef'le Skywars oynayacağız. Ve artık kendimi gerçekten düzgün kanalımı öyle bir hale getirdim. Zaten önceki attığım yirmi bir yirmi iki dakikalık videodan anlarsınız. Artık on beş dakikalık videolara ölüm. Ve kırk üç coin'im var. Başlatın bakalım. Team. Fuck you team. Ben de intihar etmek istiyorum. Lan makinede ne ses çıkartıyor be. Amigos kim lan? Ben amigo mu diyorsun sen? Tüh yazıklar olsun. Birazdan bulantı da verir bu. Oha. Ben I am Spleef Pro'su. Hacker gibi oynuyor vallahi bu. Doktorum hacker olabilirler. Ama ben yukarı çıkma taktiğini de biliyorum. Hocam başım ağrıyor. Doktor. Doktor bey taşım dönüyor. Evet çünkü size zehir. Tövbe bismillah. Hmm. Aa düşürdüm sazı. Hmm. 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 Zaza X'de imam. Kaybol. Sen yukarıda mıydın la? Hmm. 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 Hmm.
Hmm. Hayır. Ay. Yaşıyorum. Buraya hack'ten dolayı attı ya. Beni hack mi açtım şimdi? Bana şey hacker mı diyorsun? Bana hacker diyen masum. Bir elde Skyward atalım bebeğim. Ben Ripple'da diye artistlik yapma lan. Bak kırk altı puanım var. Yemin ediyorum videoyu girmeden önce on yirmi el falan atmışımdır. Ya yapacağım ama ha. Niye atıyor lan bu bunu? Ama. Aa, login istemiyormuş lan. Seni istedim Pikachu. Lan. Hayır, coin'imi görmek istiyorum ben. Ay, bu arada nasıl yol çekildiğini öğrendim. Millet nasıl dümdüz yardırıyor onu öğrendim abi. Utandım. Çok basitmiş. Bug varmış. Utandım abi. Utandım abi. Söyleyemedim. Hani oranın birazcık olur ya anne. Oy. Os bismillah. Git lan. Git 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 garson. Garson. Garsonu dışlayalım. Ben kılıcımı geri gitti. Beni yumruklayarak öldürecek bu. Ya da ben o lavuğu öldüreceğim. Gel lan. Hayır. Hayır. La lavuk garson. Hayır. Lavuk garson. Burada pişmiş lavuklara yer yok.
Artık şifremi kullanmak size kalmış. Adımı da öğrendiniz sonuçta. Pardon, bir şey kaçtı. Hayır. Benim de Skywars'a girmem lazım. Rage rage. Server is full. Lan ben daha az önce çıktım. Hangi ara girdiniz lan benim yerime? İbn İbn eller. Diyor ki şifrenizi girin. Diyorum ki ibneler. Öperim şifremi de seni de benim değil mi? Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Hı? Hı. O daha yedi dakika olmuş. Devam. Bu video otuz dakika olacak. Hayır. Çıkarım öflerim. Şimdi bakalım Hunger Games girelim. Abi ben Minecraft P için Duals'ın geleceğine emin değilim abi. Yalan değil bence. Sonuçta herkese yalan söylüyor bu oyunlar. Millete kandırıyorlar kesin. Kesin millete kandırıyorlar. Duals getireceğiz diye. Ben anlamadım bir şey var. Ama önceden bunları kırmaya çalışınca obsidyeni kırmaya çalışıyormuşsun gibi bir görüntü veriyordu. Ha bak buldum lan. Demek ki sen Survival Games'e mi girmek istiyorsun? Aha abi. Bırak yürüsün kendi abi. Hop hop denize düşme. Tabii denize düşme. Al abisi işte. Bir tek senin yerine Hunger Games'e girmiyor. Lan. Videoya saygı. Abi bu dünden beri restarting mi yapıyor ya? Tövbe bismillah az açılın da bize girak.
Oo, puşluk. Puşluk. Oo. Yer yok burada. <laughs> Gidin. Gidin başka odaya. Nasıl girmişler lan oraya? Burada yer yok. Git başka kapıya. Burada ekpak yok. Anlaşılan Hunger Games'e de giremeyeceğiz. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Birbirlerini boğazlayacaklar oyunda olsa. Birbirini boğazlayan bam ya. Siyah da hepimdeydi. Ha bak pilisle oyun istiyor. Sağ ol kardeşim. Başınıza alevler salacağım. Binlik bu alamete gidiyoruz kıyamete. Play. Lan niye hep bu sefer oluyorsun? Ben arı kovanında olmak istemiyorum. Bana arı kovanına yollamayın. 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 Ben yollu değilim. Ben buralıyım. Oralı değildi, buralıydı. <laughs> Oralı değildi çünkü buralıydı. Ben istifa. Namusizler. Yine pusu kurdunuz. Bir şey demedik. Hadi gem getir dedik. Onu da beceremediniz. Siz neye yarıyorsunuz la? Bana bir onu söyler misiniz? Aa, kompas. Bir taraflarına monteli. Oh. Dur dur şimdi biraz bakar.
Vereceğim suçunu, koyacağım çocuğun ye ye. Yanlış yazdım da çaktırmayın. O eşyanın arkasına gidiyoruz. Abi buraya gitmek zorunda veya I'm Cünübet. otuz bir style. Maşallah ben sizin aranın içinde kullanıyordum da sorun yoktu. Sorun da kullanmayayım yani. Umarım. Ben sizin aranın ben sizin ayının içine kullanabilir miyim? Aklıma geldi vallahi. Tanıyanlar tanır, videolarını izleyenler bilir. Hmm. Montalamasyon. Neden diyesim geldi. Ya bizim okulda çok yaygın diye. Babam sana kışın montalıyor mu? Aa, evet diyen çocukları bir gülerdik. Ay ay. Benim bir kere montum yırtıldıydı. Babam gitti bana mont aldı. Vallahi öyle diyenler oluyor diye. Ama yani çocuk da bilmiyor yani, çocuğun hakkını yemiyor. Haksızlık var. O da kaşeye daha yakın kaleye. Hack var hocam. Lan. Ya bug oldu ama ya. Öf, lobiye git hadi, lobi lobi. Lobi. Welcome to the cehennem. Spectator muyum abi? Çarpıldım galiba. Çarpılış. Benim potato var, anladın mı beni? Yine spectator attı ya. Öpeceğim ben bu oyunu. Seveceğim ben bu gönlünü. Ben senin açık gönüllülüğüne hayır demiyorum. O benim eski sevgilimdi. Çocuğuma bir şeyler söylemişti. Bu şarkı e, Mehmet Ali'ye gelsin. Kendisi bize çok rica etmişti. Şu an arada yatıştırmaya çalışıyorum böyle giremediğim vakitleri. on beş dakika olmuş. Daha var on beş dakikamız ya. Ben spectator sokma lan.
Biz bu yaptığına ibnetorluk diyoruz. Benim adım gibidir de kendisi yani şimdi alamayın. <laughs> Benim bizzat adımdır. Oh. Hoppa girdim. Ve en iyi oldu mu da. Abi benim anlamadığım bir şey var. Şu köşede doğan adamlar var ya, en ballıları. Aha şu adam kesin ee, bu tarafa gidecek. Benim sandığımın alacağım tarafına gidecek. Ben ona göre o tarafa gideceğim. Yoksa ben bu tarafa giderim. Yani bu tarafta dört beş chest var. Hmm. Tamam adam gitti. Hmm. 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 Aynı odadakiler aynı odadakilere vurmasın. Lan. Ya severim ya. Ya yarım blok slap koymuş adam ya. Önümünü düzgün göremiyorum ki gideyim abi. Böyle gitgide incele. Ya bak. Orada düşseydim. Ben değildim burada. Arkamdan birkaç püşt gelmesin mi? Aha, bak yemek önemlidir abi. Şunları da al. Seni de al. Yok demir kaskım varmış. Seni seni giyin. Bakayım burada demir ayakkabı iyidir. Taş kılıç. Büyük ihtimalle demir baltayla aynı. Demir zor bulunan bir madde bir kere. Şuradan bifteyi al. Sen de al. Sen de al, sen de al. Ne kadar fazla blok o kadar iyidir. Mantığını yürütelim. Şöyle yapalım. Şuraya işte abi. Şunu şuraya koy. Buraya blok koy. Şuraya seni koy. Şuraya. Şuraya seni koy. Buraya bunu koy. Buraya bunu koy. Lan. Aha adam bana geliyor. Yemin ediyorum envanter düzenler, düzenlerken ismini gördüm.
Aha bakın. Ben şimdi yine ibnetorluk yapacağım. İbnetorluğumu konuşturacağım. Hmm, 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 hmm. Ay ye şunu. Tamam. Seni giy. Seni giy. Seni giy. Tamam abi. Kazmayı şu yan envantere al. Aa kazandım. Diğer adam herhalde intihar etti. İntihara meyillendi. Kameralarımıza küfür etti. Oh yeah. Fuck you motherfucker. Er, er, er. Arkadan müzik açayım diyeceğim. Müzik açınca video donuyor abi. Siz videoyu bir yerden sonra izleyemiyorsunuz. Diyelim ki ben müziği videonun ortasında açtım. Yani onuncu dakikada açtım diyelim. Siz onuncu dakikadan itibaren hep onuncu dakikadaki resmi görüyorsunuz. Ben bir kere yanlışlıkla video attım, sildim videoyu ya. Dünyada kardeşlik varken. Hop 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 hop.
Abi. Hmm, hmm. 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 Ah be. Öldüm. Ah, feeling ekleyecek. Beklemeden biz çıkalım bari. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, beğenmeyi ve like atmayı ve de yorum at. Kapat kapat kapat. Ağzıma yattı ya. Hiç söylemiyorum. Like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz de like atın yani. Beğenmediyseniz dislike butonuna tıklayın. Hoşçakalın. Esen kalın. Anlamadım, ben hiç YouTuber'da görmedim. Beğenmediyseniz dislike, beğendiyseniz like atın. Hiç duymadım. Hoşçakalın.